Merhaba canım arkadaşlarım ve anneler.
Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız?
Evet, biz pijamalarımızı giymedik ama.
Olsun. Evet, herkes hazırsa lafı çok fazla uzatmadan çok güzel bir hikaye sizleri bekliyor. Hikayemizin adı neydi?
Sen de hayal edebilirsin.
Evet, küçük bir arkadaşımız var ve çok sevimli bir peluş oyuncağıyla ilgili duygularını ve güzel yolculuğunu anlatıyor. Hadi gelin hep birlikte okuyup görelim.
Görelim.
Minik Orien'in teyzesi seyahate çıkmış ve ona dönüşte çok güzel bir armağan getirmişti. Yumuşacık ve çok sevimli peluş bir hipopotamdı bu. Orien ona Dudu adını verdi. Onu o kadar çok seviyordu ki hiç yanından ayırmıyordu. Dudu ve Orien artık bitmek tükenmez maceralar yaşıyorlardı. Bir gün deve üstünde çöllerde gezerken bir diğer gün de kocaman bir kaleyi ele geçirmeye çalışıyorlardı. Yorulduklarında azıcık dinlenip bir şeyler atıştırıyorlar. Ardından da bir uçağa atlayıp dünyanın dört bir yanını dolaşıyorlardı. Tıpkı ikiz gibiydiler. Ama bir sabah Dudu'nun canı oyun oynamak istemedi. Ne olmuştu ki? Orien ona ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Hey, uyansana. Hadi gel. Hadi gel beraber. Ama Orien'in bu çabası sonuçsuz kalmıştı. Orien büyük bir endişeyle, "Anne, arkadaşım kıpırdamıyor. Artık onunla oynayamıyorum" dedi. Peluş oyuncaklar sarılmak içindir Orien. Hareket etmemesi çok normal diyerek annesi onu rahatlatmaya çalıştı. "Baba, arkadaşım yaralandı. Onu iyileştirebilir misin?" diye sordu. "Canım kızım, o bir peluş oyuncak. Peluş oyuncaklar biliyorsun ki canlı değildir" diye açıklama yaptı babası. Büyükler onu hayal kırıklığına uğratmıştı. Hiçbir şeyden anlamıyorlardı. Orien arkadaşını iyileştirecek bir şeyler yapabilir mi diye güneşe sordu. Ama kendini beğenmiş güneş cevap verme zahmetine bile katlanmadı. Sonra ovaların kralı koca meşe ağacına danıştı. Ancak o da anlaşılmaz sözcükler mırıldanmaktan başka bir şey yapmadı. Ay ve yıldızlara da sordu. Ancak onlar da cevap vermedi. En azından bir hipopotam bana yardım edebilir diye söylendi kendi kendine. Kuzenler birbirlerine yardım ederler değil mi? Ne yazık ki hipopotam da Orien'e yardım edemedi. Orien umudunu yitirmişti. Yaşlı bir adam bankta başını öne eğmiş oturan küçük kızı görünce "Neden diğer çocuklarla oynamıyorsun?" diye sordu. "Bu benim arkadaşım. Artık benimle oynamak istemiyor" diye cevap verdi Orien. "Demek öyle. Gerçekten de çok fazla hareket etmiyor" diye doğruladı yaşlı adam.
Ben bir şey biliyorum. Bununla her şeyi canlandırabilir, bulutların tepesine kadar çıkabilirsin. Hatta başka gezegenleri ziyaret edebilir, harika dünyalar yaratabilirsin. Sabırsızlanan Orient, "Nedir o şey? Peri tozu mu? Sihirli bir formül mü yoksa? Bir roket mi?" diye sordu. Hayır hayır, bunlara hiç gerek yok. Herkesin yapmayı bildiği ancak genelde unuttuğu bir şey. Nedir? Nedir? Ne olur söyle lütfen diye ısrar etti Orient. Çok basit. Gözlerini kapatman yeterli. Yani bunun adı hayaldi. Evet, hikayeyi beğendik mi?
Bayıldım.
Evet, hikayemizde çok duygu dolu anlar da vardı ama en önemlisi neyi nasıl hayal edersek o şekilde mutlu olabileceğimizi bir kere daha bize hatırlatmış oldu. Şimdi garip ama gerçek bilgilerin en balonlusu sizinle.
Teşekkür ederiz.
Çinli bir adam kuklalarıyla balon şişirebiliyormuş. Nasıl yaptığını inanın ben de bilmiyorum ama garip ama gerçek bilgiler bize bunu söylüyor. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere.
Hoşçakalın. İyi geceler.
İyi geceler.